Olur bunların. Karakter olarak söylüyorum tabi.
Dur bakayım kim var bize eğilecek.
700'den satılsa yine iyi.
Alo. Neredesin? Bizim mekana. Okey, sana çok fena bir şey getiriyorum.
Fatih. Gerek yok dedi mi? Ha.
Gelince görürsün. Çok fena bir şey. Ya, araba değil oğlum. İçmeli içmeli.
Emmeli gömmeli de.
Emmeli gömmeli. Var mı yanında müzik çalar falan? Arabadan teyip aç. Geliyorum. Tamam hadi kapa.
Dobe ben. Aa, buna dobe yapayım lan bundan.
Şunu bir zehirleyeyim ben.
Kim lan o?
Frost.
Ben de onu arayacaktım amına.
Birader bende plastik kalmadı herhalde.
Güzel.
Satalım.
Satarız. Behzat'ı arayayım bakayım. Aa, aklıma ne geldi? Lan şey buralarda mı acaba? Neydi bizim eleman?
Kim?
Noel Baba zannediyordu kendini ya.
Keklik mi?
Ha?
Hediye dağıtıyordu en son motelde dün.
Ben de ona hediye vereceğim şimdi.
Oğlum. <laughs> Gençleri zehirliyorlar. Nasıl yapılıyor?
Behzat ne yapıyorsun?
İki asit bir şey.
Ne yapıyorsun? Neredesin?
Plastik.
Kekliği hasta geliyor. Gelin. Tamam haydi.
Şunları bırakalım abi.
Dur Keklik de Behzat hastanede. Onlara var ya bir verdik. Anana. Yürü ilk önce hastaneye.
Onun.
Abi sakin olun be ya.
Kolay gelsin.
Selamun aleyküm Allah'ın müptezelleri.
Selamünaleyküm.
Şuradan birer tane.
Bir saniye bir saniye. Şu karşıya gelebilir misiniz? Yılbaşı hediyesi getirdim de üçünüze.
Evet. Korktular lan.
<laughs> Gelmiyorlar.
<laughs> Adamlar korktu, gelmiyor adamlar.
Oğlum niye?
<laughs>
Ya oğlum gelin lan, yılbaşı hediyesi getirdim amına koyayım, içimden geldi Allah Allah.
Neyse bakayım abi, maskeniz yok nasılsa.
Noel Boy.
Ya ne kadar bu nasıl güvensizliktir ya.
Hepiniz bundan birer tane alıyorsunuz şimdi.
Ne ki o?
Al korkma, çekinme ya.
Alın bakayım.
Aldım.
Ağrı kesici.
Al bakayım, al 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 al.
Bu ne hap gibi bir şey
Hastane sonrası.
3'e kadar sayıyorum. Yılbaşı hediyesi.
Ben içmem yok. Allah razı olsun.
Ne yapacaksın, çeyizine mi saklayacaksın?
Olmaz oğlum. O hediye.
Aa, o gün manyaklaşma oğlum, bilmediğim şeyi yiyip içer miyim?
Olmaz öyle. Gel gel. Ya sen bana güven, ben denedim, bende bir şey var mı ya?
Biz de içeceğiz ya, Allah Allah.
Neymiş bu bakayım?
Çek bakayım.
Çek bakayım onu bir.
Çek bakayım. Behzat sen de çek bakayım.
Çektim. Ne oldu?
Bekle bakayım, kafası
Çek bakayım.
Yok.
biraz geç gelir onun.
Yok, bu Hakan bir çeksin, ben ona göre bakacağım.
Ne oluyor? Bir
Yok ben
Görüşürük.
şeyler oluyor.
enerji Ben Sebahattin işte.
Aha bu çekti.
Oğlum çekin lan, ben daha yeni çektim amına koyayım.
Ya korkmayın Allah.
Müzik kim açtı be ya?
Tamam. Müzik mi? Tamam ben anladım bunun adını. Al oğlum bunu.
Ne oluyor oğlum?
Ben kullanmıyorum oğlum ya.
Ya amına koyayım senin, bir yılbaşı hediyesi de ver.
Şu adamın haline bak oğlum ya.
Aa. Aa.
Bak bak şunun haline bak bak.
Hakan abi koy bir tane.
Oo Akıncım hadi.
Yok. Ben
Benim de.
Inception mı bu be ya?
daha yeni dur. İşmiş çıkar
Hakan
Merak etme oğlum.
şimdi yok.
nasıl attın ağzına öyle gitti boğazına.
İçip geldik değil mi?
Göm.
Devam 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 devam.
Aa, Super Mario geliyor. Patron.
Geliyor geliyor geliyor, devam.
Oğlum arkanda kovalıyor lan.
<laughs>
Hani?
Arkana bak arkana.
Sebo koş.
Hani?
Aha. Yapıştı götüne.
Hani?
Hani mi?
Ben bizimkilerin yanına kaçıyorum abi, bir de onları şey yapayım.
Hani yok
Dur geleceğim,
Haberleşiriz.
burada.
onlara da geleceğim.
Ha, geleceğim mi?
Bundan ver bana be ya.
Arabayı yaptırıp geliyorum o zaman ben.
Al bakayım ya, bir tane daha al. Al bakayım.
Aa.
Aa.
Super Mario hastaneyi yok ediyor. Helal sana.
<laughs>
<laughs>
Allah. Ogi.
Efendim ya.
Hayatım kendine iyi bak. Ben bir karşıya geçiyorum.
Keklik nerede? Ona da bir yılbaşı hediyesi.
Abi, yoğun bakımdaydı, ona iyi olur.
Karakola gidelim. Gel karakola gidelim.
Karakola gidersek beni.
Karakolda yok et.
<laughs>
Karakola gitmeyelim amına. Siz niye bir örnek giyindiniz Hakan?
Ne bileyim ben. <laughs>
Mekanik kıyafetim bu sizin.
Yok aynı anda giymedik de denk gelmiş.
Denk mi? Ayakkabınıza kadar aynı lan.
Renkleri farklı.
Keklik içeride mi keklik? Nerede o keklik?
Keklik yatıyordu en son.
Oo, müzik çok iyi.
Sana yılbaşı hediyesi getirdim.
Yok. Yılbaşı hediyesi mi?
Vallahi. Vallahi.
Ne hediye ne?
Vallahi ama buradan kalkınca göstereceğim.
Kalkınca mı?
Evet.
Önce iyileşmen lazım.
Önce iyileşmen lazım. Bu seni daha da güçlendirecek, daha da iyileştirecek.
Hmm.
Ne oldu sana?
Ufak bir terslik, mekanikte patlayıcı bir şey tekme attım.
Ha bak bunda var ya. Hayallerini süsleyen kadın var.
Ne?
Gel. Gel koş ben de çabuk.
Hem de iki tane.
İki tane mi?
Evet. İkisi birbirinden güzel.
Gel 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 gel. Bak şimdi. Al bunu bakayım.
Bu ne?
Al al.
Aldım.
At bakayım ağzına onu.
Atılmıyor ağza.
Atılıyor atılıyor.
<laughs> Emin misin?
Ah.
Heh.
Noel Baba?
Noel Baba.
İyi misin?
Nasıl?
<laughs> Ho ho ho. <laughs> Yanlış adama verdik.
Ah. Ah.
Ha, aklandı lan. Arkanda oğlum, arkanda amına.
La!
Ah.
Şş, geliyor geliyor.
Noel Baba!
Ne oluyor oğlum?
Lan arkanda geliyor amına koyayım geliyor.
Ah.
Kaç kaç kaç.
Kaç! Sikerim şapkayı babaanne! Siktir git! Koş! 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 Koş oğlum hadi!
Gel.
Bize...
Lan geliyor amına koyayım geliyor lan geliyor lan.
Yapma!
Ne diyor? Keklik ne diyor lan?
Çenem ağrıdı. Ah.
Bana sapma! Noel Baba! Aa! Kalk!
<laughs>
Noel Baba!
Sana bir şey diyeyim mi? Bu müptelası olur bunun. Tam adamı.
Bak ben her gün bağlarım buna. <laughs> Teslim oldu amına koyayım.
Oğlum ölmese. <laughs> Bak.
Yok yok lan bir şey olmaz ona.
Oğlum, üstümüze kalmasın.
Bir şey olur mu oğlum ona lan? Olmaz oğlum bir şey ona.
Ne bileyim o.
Ona kuvvet fazla onda.
Olursa da tanımıyoruz.
Noel Baba! Regi! Regi beni de götür!
<laughs>
Dur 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 bir dakika bir şey göstereceğim buna. Ferit bak bunu sen de izle.
Ne o?
Bak izle şimdi.
Gel gel.
Lan!
Onun sik.
Lan atladı.
Amına koy. Atladı.
Aşağı aşağı.
Amına.
Lan sikeyim.
Ya.
Katil olacağız amına koyayım.
<laughs> Keklik.
Ananı sikeyim.
Noel Baba arabaya bin. Şşş. Lan.
Ay keklik iyi misin lan?
Yok hissetmiyor. Keklik.
Al bakayım bunu. Bandaj var. Al. Keklik. Şş, ne diyeceğim lan?
Heh.
Sen sarma ot vereyim mi yanına bir de bunu?
Oğlum iyice bomba olur.
Aman aman aman.
Ölür amına atom.
Lan keklik.
Keklik.
Tribe mi girdin oğlum?
Keklik.
Lan kendine gel deli. Lan kendine gel lan. Oğlum. Kasıldı mı bu? Ne oldu amına koyayım?
İnme indi.
Bir tane vursam mı acaba amına koyayım? Ters teper mi?
Yok.
Yok yok.
Teper teper yapma. Ferit bunu bin şey içip arabaya binme sakın.
Ha siktir.
Keklik.
Keklik iyi misin lan?
Abi başına bir iş gelmeden uzasak.
Oğlum bırakılır mı adam burada amına koyayım? Manyak mısın? Verdik bir kere. <laughs> La keklik. Şş, babaannen geldi lan.
Abi şunu kucakla götürelim yukarı.
<laughs>
He, yana bindirelim. Ozan dövüp bindirelim.
Oradaki ayyah değil ya.
Oğlum ben bunu hastane önüne kucağımda götüreyim bari amına koyayım koşarak.
Götür götür.
Burada araba çarpar amına.
Bandaj da alın.
Enayi bandajı.
Bandaja da kondu ya ayaküstü.
<laughs> Enayi bandajı. Sezer oğlum işte kel.
Bunu içtikten sonra arabaya binmeye çalışma. Şoför olarak değil ama yancı olarak.
Ne oluyor ki oğlum? Olabilir yani.
Bindiğini sanıyorsun.
Nasıl?
Nasıl bayağı bindiğini sanıyorsun. O kafayla.
Vay amına koyayım.
Bunun etkisini deniyorduk. Mermiye karşı bir şey var mı diye. Denedik. Denediğimizde kaldık.
Ne oldu?
Giydim yeleği sıktı bana. Hiçbir şey olmadı. Bir şey yaramadı yani. Kafa için ya bununla alacaksın işte böyle insanları zehirlemeye.
He.
Okutacağım bunu. Bugün onu öğrenmek lazım. Nedir bu? Neye yarar?
Oğlum bu ses soluk yok bunda. Ses soluk yok amına koyayım, hiçbir şey yok. Doktor var mı doktor?
Civandır.
Ver Civan'a ver.
Abi herife de mi verdiniz ondan? Kekliğe de mi verdiniz?
Evet.
Abi herif ne yaptınız be ya?
<laughs>
Zaten 2 gram aklı var herifin, o da gidecek.
Amına sikeyim.
Lan doktora bıraksana çabuk.
Lan ne oldu?
Bir tedavi etsin.
La yok. Nabız yok amına koyayım.
Tamam yine de doktora bırak amına koyayım.
Abi doğru yere bak
Sen mi
Oğlum
bırak.
ilgileneceksin?
elektrik şok falan verirler, sen ver bak.
Sen ver bakayım amına koyayım şu doktora şu adamı.
Abi hadi çabuk abi.
Ver Civan'a ver be.
Lan beni verme, beni verme.
Onu değil.
Lan bir açılın açılın bir. Lan öldürdük.
Az.
Abi adama niye veriyorsun be ya?
Biz mi müdahale edeceğiz amına koyayım?
Civan abi şimdi bir gidersin. Gözün seveyim kurtar ya.
Gel gel şu içeri bakak hele. Ya anasını sikeyim ben böyle işi.
Heh.
Daha çocuk az önce tüp patlamasından kurtuldu ya.
Burada değil. Burada da değil.
Burada burada.
Orada mı lan?
Nasıl burada değil, orada değil.
He.
La keklik.
Şşş, oğlum. Uyan lan.
La keklik.
Ananı sikeyim.
Doktor moktor yok mu oğlum? Bir bilgi alalım lan.
<coughs> Ananı sikeyim.
La oğlum atmıyor lan.
As siktir.
Nasıl atmıyor ya?
10 dakika önce konuşuyorduk biz bu çocukla.
Atmıyor amına. La oğlum keklik.
Keklik kalk, keklik daha hediye de atacağız keklik. Oğlum Noel Baba olacaksın daha yılbaşında, kalk.
Oğlum kalk lan.
Lan kalk.
La iyi misin lan? Ay amına koyayım nabzı da at. Oğlum ne yapacağız lan? Şşş.
Ölmüş oğlum işte. Yazık amına koyayım ya. Of. Nasıl oldu bu olay?
As siktir.
Kendini attı köprüden.
Ne bok yiyeceğiz?